Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimyasal türler arası etkileşimler konusunun beşinci ünite testini çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Birinci sorumuz arkadaşlar, radikaller için tek elektron içeren yapılardır. Yani eşleşmemiş elektron içerirler. Birçok radikal çok aktiftir ve çok kısa ömürlüdür. Besinlerin kokması, güneş ışınları, plastiklerin bozulması, bu olaylar hep radikallerin hareketleriyle gerçekleşir. Cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. İkinci sorumuz, bazı atomların bağ enerjileri verilmiştir. Bağların sağlamlığını kıyaslayalım demişiz. Bağ enerjisi ne kadar büyükse bağı kırmak için o kadar büyük enerji gerekir. Yani bağ o kadar sağlamdır. bir büyük, iki büyük, üç olur arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur diyoruz. Üçüncü sorumuz, hangisi elektrik akımını iletmez? Bakın, potasyum nitrat iyonik bileşik. İyonik bileşikler suda çözününce elektrik akımını iletirler. Cu bir metaldir, elektrik akımını iletir. Sirke bir asit çözeltisidir arkadaşlar, elektrik akımını iletir. Grafit ametal olmasına rağmen elektrik akımını ileten bir istisnadır. Magnezyum bromür iyonik bir bileşiktir. İyonik bileşikler katı halde elektrik akımını iletmezler arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Dördüncü sorumuz, boşlukları dolduralım. Gaz haldeki bir mol molekülde atomlar arasındaki bağı kırmak için gerekli olan enerjiye bağ enerjisi denir diyoruz. Metal atomları ile ametal atomları arasında elektron alışverişiyle oluşan bağ iyonik bağ denir. Aynı ya da farklı ametal atomları arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan bağ da kovalent bağ denir. Yani cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisinde verilen tanecik çiftleri arasındaki etkileşim türü yanlıştır demişiz. İyon ile polar molekül iyon dipol, apolar ve apolar London, iyon ile polar molekül iyon dipol, polarla polar dipol dipol. Bakınız, polar ve polar dipol dipol ya da hidrojen bağı da denebilirdi. Cevabımız E şıkkı olur. İyon dipol değildir arkadaşlar. Ve altıncı sorumuzdayız. Yukarıdaki kesitte X, Y, Z, K ve L elementlerinin yerleri verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? K iki molekülünde atomlar arasındaki bağın türü polardır demiş. Oysa aynı atomlar birbirine bağlı olduğunda o bağ polar değil apolar olur diyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.